Mükemmel bench press nasıl yapılır? Bugün sizlere onu anlatacağım. En iyi şekilde artık milletin dedikleriyle değil de bir hareketin mantığını anlayarak yapın. Şimdi size gösterdiğim temellerin mantıklarını anlatarak yapacağım. En baştan ayak postüründen başlıyorum. Şimdi
yattığınızda kalçanızı sıkıştırabilmek için, yani kalça aktivasyonunuzu daha fazla yapmak için ayaklarınızı biraz dışarıya doğru açıyorsunuz. Bu şekilde kalça aktivasyonunuz daha fazla oluyor. Belinizde ufak arç boşluk bırakıyorsunuz ve ondan sonra omuzları geriye doğru alıyorsunuz. Göğsünüzü dışarıya doğru çıkardınız. Şimdi barı yüzük kısımlarından yüzük parmağınızla hizaladınız ve barı yukarıdan aldınız. Şimdi bundan sonra barı indirdiğiniz nokta tam göğüslerinizin üç kısmı olmalı. Evet, buradan tekrar yukarıya doğru kaldırdınız ve tekrar aşağı doğru indirdiniz. Şimdi burada iki tane dikkat etmeniz gereken şey var. Bir, barı kaldırırken dirseklerim hiçbir zaman 90 açıda kalkmamalı. Dirseklerimi biraz kapattım. İki, bench press yaparken bar düz bir şekilde kalkıp düz bir şekilde inmez. Yani çaprazlı bir şekilde getirdim, çaprazlı bir şekilde indirdim. Biraz bir çaprazlı bir şekilde getirdim, biraz çaprazlı bir şekilde geri indirdim.
Şimdi arkadaşlar az önceki gösterdiğim bench press en mükemmel formda size en ağır kiloları kaldırmanıza çok yardımcı olacaktır. Ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu açısında bench press'in bunu yaparken bu birazcık daha hissiyata dayalı bir şeydir. Yani bu göstereceğim açıda fazla ağır kilolar kaldıramazsınız. Neden? Çünkü yaparken anlayacaksınız, denge mekanizmanızı koruyamazsınız. Sebebi şu. Bunu daha öncesinde Arnold'un eski videolarını falan izlerseniz görürsünüz. Genelde Arnold bazı antrenmanlarında bu şekilde çalışmalar yapıyor. Bunda da temel sebep şu.
Şimdi yattınız, ayaklarınızı kaldırdınız, bağladınız ya da şu şekilde koydunuz. Yani şu daha iyidir. Sebep, şimdi ayaklarınızı kaldırdığınız zaman bir, kalça desteğini tamamen kesiyorsunuz. İki, belden o arçı çok fazla veremeyeceğiniz için bel desteğini de domine ediyorsunuz. Direkt hareket üst vücudunuzda kalıyor. Yine açı olarak aynı açıda aldım, kaldırdım ve direkt göğsümün üstüne indirdim. Yine aynı açıyla geri kaldırdım. Bunda da az önce söylemeyi unuttum. Direkt dirseklerimi kilitlemiyorum. Hiçbir harekette olduğu gibi. Düz bir şekilde indirdim, çaprazlı kaldırdım ve dirseklerim kırık. Tekrardan indirdim, tekrardan kaldırdım.
Bu ikinci varyasyon diğerine nazaran size dediğim gibi daha az ağır kilolarda çalıştırır ama hissiyat bakımından birçok kişi bu açıda daha iyi hisseder. Sebebi de direkt ağırlığın üst vücudunuzda kalmasıdır. Yani yardımcı kasları ne kadar olaydan çıkartırsanız o kadar çalıştırmak istediğiniz bölgede hissiyatınız artacaktır. Evet, şimdi dumbbell'la bench press nasıl yapılır? Flat sehpada bench press nasıl yapılır? Bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar yine aynı mantık, ayaklarımı çaprazladım, uzandım. Şimdi dumbbell'da yalnız şöyle bir şey var. Dumbbell'ı alırken yani direkt yerden alıp yatmayın. Omuz başınıza çok yük bineceği için ciddi sakatlanmalar yaşarsınız. Bunun için önce alırken dizlerimin üzerine koydum. Buradan dizlerimden atarak
Aynı şekilde geriye doğru yattım ve direkt zaten postürümü aldım. Ayaklarımı dışarıya doğru çevirdim. Kalça aktivasyonumu gerçekleştirdim. Belimde arçımı verdim. Göğsümü dışarıya çıkardım. Omuzlarımı geriye aldım. Dirseklerimi ayarladım. Buradan direkt üçgen çizerek yukarıya getirdim ve yine aynı açıyla aşağı indirdim. Şimdi burada ağırlığı daha iyi hissedebilmeniz için, arttırmanız için şunu yapabilirsiniz. Yukarıya doğru çıkartırken dumbbell'ın uçlarını biraz kendinize doğru düşürebilirsiniz. Yani şu şekilde düz bir şekilde değil, uçlarını kendinize doğru döndürerek çıkartabilirsiniz. Tekrar üçgen çizerek indirdim. Tekrar aynı açıda göğsümü sıkıştırarak geri kaldırdım ve tekrar indirdim. Şimdi <sighs> kalktım, bıraktım.
Bench press'te de dumbbell press'te de en iyi açıda yapabileceğiniz hareketlerden bunları kullanabilirsiniz. Yani bu ne demek? Şu. Bench press yaptınız, ilk gösterdiğim varyasyonuyla kalça aktivasyonunuzu gerçekleştirdiniz, ağır kilolarla çalıştınız. Bir göğüs antrenmanını bu şekilde yaptınız. İkinci göğüs antrenmanınızda kalçanızı ve belinizi domine ederek, yani ayaklarınızı yukarıya alarak daha fazla hissiyat, daha düşük kilo, daha iyi bir hissiyatla çalışma yapabilirsiniz. Bu hareket sizin göğüslerinizi çok güzel bir şekilde büyütecektir. Deneyin, hissiyatınızı kendiniz görün. Şimdi Machine Chest Press hareketini anlatacağım. Nasıl yapıldığı, nerelerde hata yapıldığı en çok. İlk başta oturdum, tamamen yaslanıyorum. İkinci olarak koltuk hangi seviyede olmalı? Bunu nasıl anlayacaksınız?
Makinenin kulpu göğüs hizanızda olmalı. Bu şekilde yukarıda kalmayacak ya da çok aşağı seviyede kalmayacak. Koltuk açısından bahsediyorum. Şimdi ayarladınız, yaslandınız geriye. Çıkardınız göğüsleri, omuzları geriye doğru çevirdiniz. Makineyi ortada bir şekilde tuttunuz. Şimdi bunda dirsek açısını yine şu şekilde çok 90 derece bir açı vermiyorum. Birazcık daha kapalı bir açıda. Buradan direkt yukarıya doğru kaldırdım. Göğsümü sıkıştırdım ve geriye doğru indiriyorum. Tekrar kaldırdım, göğsümü sıkıştırdım ve geriye doğru indiriyorum. Şimdi bu makinede neye dikkat etmelisiniz? Genelde yapılan hatalar. Bir, ittim, bileğim kesinlikle düz olmalı. Yani şu açıda tutmuyorum. Bileğimi kırmıyorum. İki, ittiğim zaman dirseğim tamamen düz olmuyor. Yani şeklinde kesinlikle değil. Kırık, hareket burada bitti. 3, dediğim gibi kol açım. Kol açım yine gördüğünüz üzere düz bir şekilde değil. Birazcık daha kapalı bir açıyla indirdim. Tekrar aynı şekilde bitirdim hareketi. Bu hareketi yaparken çok ağır kilolar taktığınızda hareketten kaynaklı bileğiniz bu şekilde dönecektir. O zaman bu kilo size uygun değil demektir. Daha düşük kiloda daha düzgün eklemlerinizi, tendonlarınızı koruyarak daha iyi bir formda bu hareketi yapabilirsiniz.
Egonuzu değil kasınızı çalıştırın.
Slogan nasıl?